Biz hayallerimizi Türkiye için kurduk. Türkiye için gerçekleştirdik. Şimdi sıra daha büyük hedeflerde. Başlattığımız projemizde İstanbul artık içinden iki deniz geçen bir şehre dönüşüyor. İstanbul'un batısında Karadeniz'le Marmara Denizi'nin arasına yaklaşık 50 kilometre uzunluğunda bir kanal yapıyoruz.
Çılgın proje dediğin Demokratik Sol Parti Genel Başkanı Bülent Ecevit'in bir projesi.
Belli çevrelere diyet borcu olmayan bir belediye yönetimi ancak uygulayabilir. Yani devletin ve belediyelerin sırtından büyük rantlar, değer artışları elde etmeye alışmış bir takım çevreler var.
Ecevit önce bu Kanal İstanbul projesini destekledi, sonra vazgeçti o işten. Niye vazgeçti?
Demek ki çılgın proje değil ama çalınan proje olduğu kesin.
Bir kere önce bir şey hatırlatayım.
للحصول على الجنسية التركية.
Hiçbir projeyi ne bir belediye başkanı ne de devletteki çalışanlar ortaya çıkartmıyor.
فمن المقرر تحويل الأراضي الزراعية فيه.
Fon sahipleri, inşaat yapanlar, iş yapanlar bunlar getirir önerirler. Böyle anlatırken peki efendim başka ne ilgisi var? Bir gün ikinci İsrail başka bir ülke adına Türkiye'de kurulur dedi.
İstanbul'umuza Kanal İstanbul'u kazandırıyoruz.
Hiçbir şekilde Kanal İstanbul'un dayatılmasını kabul etmiyorum, reddediyorum demiştim.
Kim haklı? Ya bu ne projesi?
Stratejik bir projedir.
Bir ihanet projesi değil, bir cinayet projesidir.
Projeye neden karşı olduğunu anlattı.
Kanal İstanbul, Türk ekonomisinin ve Türkiye'nin tabutuna çakılan çividir.
Oraya yatırılan parayla yer kapatmış insanlar kazanıyor.
Kanal İstanbul projesini Cumhurbaşkanımız 2011'de ilan ederken hazırlık çalışmalarını biz yaptık.
Öyle miydi?
Gayet tabii.
İstanbul'a adayken Kanal İstanbul sorularına kesinlikle gündemimizde yok demişti.
Kanal İstanbul yapılsın mı yapılmasın mı?
Medya kanalları her gün bana bunu soruyor. Her gün. Kanal İstanbul'da Kanal İstanbul. Kanal İstanbul'da Kanal İstanbul.
Çünkü Türkiye bir istikrar ülkesi.
Cevap verdim, yine sordum. Cevap verdim, yine sordum. Çevirip çevirip efendim Kanal İstanbul, Kanal İstanbul.
Türkiye 2023'e böyle büyük, çılgın ve muhteşem bir projeyle girmeyi fazlasıyla hak etmektedir dedik.
Kanal İstanbul'a bana sordular.
Bir çılgın projeden bahsediliyor.
Ben cevap verdim, yine veriyorum.
Akıllı proje dururken çılgınlaşmanın ne manası var değerli arkadaşlar?
Kanal İstanbul şu an İstanbul'un gündeminde değil.
Ve bunun adımını attı.
Kanal İstanbul'la ilgili bir konu.
Şu an gündemimizde yok.
Net bir irademiz var. Kanal İstanbul'u biz kesinlikle yapacağız.
Bak bu milleti sevmemek demek Kanal İstanbul'da.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi mi haklı, Cumhurbaşkanı Erdoğan mı haklı? Önce öyle başlayalım.
Kanal İstanbul biraz böyle ihtiyaç değil de fantazi bir proje muamelesi görüyor. Öyle mi gerçekten?
The canal would be somewhere here. Do you think the choice of the place is appropriate?
Yani ben 45 senemi bu ülkede geçirmiş bir yer bilimci olarak.
Geolog olarak.
Buyurun. Tam hocam sizin.
Taraftarım veya karşıyım diyemem.
Bu kadar bariz, bu kadar yani her an olabilecek, bütün dünyanın bilim dünyasının da kabul ettiği bir depremde herhangi bir sorun görmüyoruz demek yani akıl işi değil.
I see no geological reason to contradict that. Jeolojik olarak buna karşı gelecek hiçbir sebep görmüyorum.
İstanbul'a en büyük ihanet projesidir. Onun için bunun engellenmesi şarttır.
Kanal İstanbul'u da yapacağız. Yapacağız. İnadına yapacağız.
Kanal benim derdim falan değil ya, İstanbul'u kurtarmak. Bahsettiğimiz konu İstanbul'u tümden değiştirecek, başka bir yere taşıyacak bir konu.
İstanbul sularının kirlenmesi birinci riskimiz. Projenin ilk etabında Küçükçekmece Gölü ortadan kalkıyor. Ardından İstanbul'un su kaynaklarından biri olan Sazlıdere Barajı var. Burası da ortadan kalkıyor ve burası birleştiriliyor.
Kanal İstanbul projesi yapıldığı takdirde 8500 yıldır var olan İstanbul sonsuza kadar yeraltı ve yerüstü su kaynaklarını kaybedecek. Nokta.
İmamoğlu, Sazlıdere Barajı üzerine inşa edilecek köprünün Kanal İstanbul'la ilişkili olmadığını öne sürüyor.
Yani günün sonunda bu bir kanal temeli falan değildir.
Şimdi bu her şeyden önce bir devlet projesidir. Bu bir belediye projesi değil.
Ayağın arasından barajdan kuzeye doğru devam ediyor. İstanbul Kanalı'nın güzergahının şu an tam üstündeyiz.
Arap medyasında Kanal İstanbul reklamları.
Ya ülkenin Cumhurbaşkanı reklam yıldızı olarak kullanıyor adam ya.
الرئيس التركي.
Aynı harita nerede var biliyor musun? Arap basınında 3,5 dakikalık reklam yayını.
أردوغان لمنطقة قناة اسطنبول.
Projenin getirdiği en büyük tehlike Terkos Gölü'ne karışacak olan tuzlu su.
İşte yok oradan su gelecek, burada su havzaları etkilenecek, tuzlu su karışacak falan. Bunlar hepsi öngörülmüş.
Kanal İstanbul inşa edilirse her şeyden önce bu muazzam su kaynağı, bu çok değerli su kaynağı yok olacak. Bu kadar basit.
Ekrem Başkan'a verirsen Kanal İstanbul olmayacak. Murat Kurum'a verirsen hançeri dayayacaklar İstanbul'un boğazına.
Rahmetli Topbaş'ın görevden alınma süreciyle bugünkü süreci özenli bir biçimde tarifler durumda.
Kanal İstanbul'a neden gerek var aslında? Oradan gelmek lazım tabii.
Tayyip Bey'in adaletiyle Adil kardeşim gidip kayyum olarak oraya oturacak.
AK Partili Adil Karaismailoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum olarak atanmaya çalışıldığını biz biliyoruz dedi.
O zihniyet beton kanallar İstanbul'da hayata geçirmek isteyen zihniyettir.
Cumhurbaşkanı utanmasa rakibi Murat Kurum'u bile kayyum olarak atayabilirdi.
Başka projeye çevrilmesine büyük fayda var diyoruz.
5 imar projesini imzalamadı diye görevden alınan Topbaş'ın yerine
Bu darbenin bir de şeytani hedefi var. Ticari hedefi var.
Beton kanalla ilgili önüne gelen her konuya imza atmakta asla geri durmayan anlayışı
referanduma götürmeyi düşünür müsün?
Her şey için vermiş.
İstanbul'a belediye başkanı yapmak isteyen anlayışla aynı anlayıştır.
Referanduma gitti bu 2011'de. Biz bu projeyle halkın önüne çıktık. Bakın, biz bu projeyle halkın önüne çıktık. Ve vatandaş bu projeye evet dedi.
İstanbul'a soruluyor Kanal İstanbul istiyor musun diye %78 hayır dediği için.
Birinci Boğaz Köprüsü'nü de getirseydik keşke.
Tarih boyunca bu böyle. Yaptırmayız, ettirmeyiz.
İHA, SİHA'ları da getirseydik, arabayı da getirseydik, hepsini getirseydik referanduma. Yani şöyle.
Kanal İstanbul diye bir niyetimiz yok.
Demokrasi teorisi var.
İkincisi depremi tetikleme ihtimali.
Jeolog olarak şunu söylerim. Kanal deprem tetikler lafı yanlıştır.
Yani bütün bilir kişiler hayır demiş, yer bilimciler evet demişler. Bu proje için bir sorun yoktur diye.
Bakın İstanbul'un öncelikleri var.
Mesela deprem.
Pazartesi günü yayınlanan sözüm ona ÇED raporunu hazırlayanlar ya da hazırlatanlar. Bölgedeki yapılaşmadan farkında mısınız? Hiç bahsetmiyorlar.
İki, eğer bir tsunami olursa kanal tehlikeye girer.
İstanbul Boğazı'nın kapasitesi belli ve de oradaki riskler belli. Ülkenizin gelişmesi için bu koridorlara, bu yollara ihtiyacınız var.
Ben bu sorumluluğu alamam. Ona evet diyenler de kimdir hiç bilmiyorum.
Önceliğimiz Kanal İstanbul değil. Dolayısıyla önceliğimiz olmayan bir iş bizim gündemimizde değil.
Türkiye'nin değil, belki de dünyanın en çevreci projesi olarak hayata geçirilecektir.
Ya Sayın Cumhurbaşkanı gösterdi. Hiç sanki ÇED'de yok öyle bir şey.
6 üniversiteden 200'e yakın akademisyen raporlar hazırlattırdı.
Bunun ÇED raporunu yapmış 45 tane üniversiteyle, bilim adamlarıyla oturmuşlar, konuşmuşlar.
ÇED raporu genel olarak tespit raporu olarak kalmış ama çözüm üretmiyor.
Bu projenin çevre kirliliği yapmayacağını, olası çevre kirliliklerin de önlenebileceğini gördüğümüz için ÇED raporu ortaya çıktı.
Kirlendiği zaman ne olacak? Yani çözüme yönelik bir öneri yok.
Yani bunları öngöremiyorlar mı?
Ve raporu bitirdik.
Örneğin buradaki halkın zarar göreceğini söylüyorsanız Terkos Gölü'nün su kalitesi izlenecektir.
Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu tehlikeleri öngöremiyor.
12 tane tam
Toplumu korkutarak, sözde çevreci duyarlılıklarla yapılacak olan projeleri, Türkiye'nin üstünde bir Türkiye daha katacak projeleri lütfen karalamayalım.
Birileri çatlasa da patlasa da 2011'de milletimiz karar verdi, Kanal İstanbul'da yapacağız.
Dördüncüsü ise nüfus. Burada öngörülen 3 milyon nüfus var.
Çoktan 24 bin konut için planlamayı yapmışlar.
Kanal etrafında yeni bir şehir oluşturmak Cinayettir dedim.
Müteahhitlere sözü vermişler. İhale hazırlıklarına girişmişler.
Ev sahibi olmayan vatandaşlarımızın ev sahibi olması için yapmış olduğumuz bir çalışma.
Ve Arap medyası şimdi cayır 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 bu dairelerin satışının reklamlarını.
Murat Kurum doğru söylemiş. Diyor ki dar gelirlilere yapıyoruz. Çünkü mesela Katar emirinin annesi var. Çok dar gelirli bir insan.
Söz vermişler. Satmışlar. Ya nasıl yapar? Bu sözü verdiyse yapacak.
Söke söke sizden bu paraları uluslararası tahkim yoluyla da alırlar.
Montreux Boğazlar Sözleşmesi açısından da bizi Rusya ile Karadeniz ülkeleriyle sıkıntıya sokabilecek bir tartışma doğurabilir.
Neden?
Eğer Montreux'ün vermediği hakları siz bu kanal vasıtasıyla kullanmaya kalkarsanız o zaman bu kanal vasıtasıyla Montreux'u ihlal etmiş olursunuz.
Montreux'dan bahsetti. Montreux ne zaman? 1936. Montreux imzalandığında boğazlardan geçen gemi sayısı ne? 3000. Şimdi kaç? 40 bin geçiyor. Çok kısa bir süre içerisinde bu sayının 70 bine gelmesi bekleniyor.
İstanbul Boğazı'na talep artacak, geçişler artacak.
Tabii ki.
Almanlar kıskanıyor.
Bir savaş halinde mesela ilk hedeflerden biri kanallardır.
Topluma bizim doğru bilgiler vermemiz lazım.
Hayır diyebilirsiniz. Ben evet diyorum ya.
Çevreci duyarlılıkla yapılacak olan bu projeleri eleştiriyorlar.
İstanbul Boğazı'ndan bu kadar silep geçemez. Aksi takdirde her gün deniz kazaları olur, haberiniz olsun.
Bir dümen kitlense, gece yatağında yatarken geminin evine girmesiyle hayatını kaybeden bir hanımefendi olduğunu duydunuz mu? Bu İstanbul'da oldu.
Yani bundan sonraki ciddi bir hükümetin programı o çılgın kanal denen kanalın yapılmasıdır. Onu aklı başında jeologlar, CelalSengor gibileri evet diyorlar, bu iş lazım diyorlar.
Hayatım şimdi böyle benim söylediklerim etrafında saçma sapan laflar ediliyor. Dolayısıyla...
Ne söylediniz siz tam olarak?
Söylediğim şu, bir.
Yani Kanal İstanbul'un Çatalca, Silivri, aşağı yukarı buralardan bir yerden geçeceği söyleniyor. Doğru bir seçim mi bu önce?
Valla bana kalırsa doğru. Jeolojik olarak buna karşı gelecek hiçbir sebep görmüyorum.
Ama bu konuda desteklediğinizi gördük hükümetin ya da Başbakan Erdoğan'ın burada bir kanal yapma projesini.
Ya bir devletten bahsediyoruz ya.
Kanal İstanbul'la ilgili çok şey konuşuluyor. 17 kilometrelik İstanbul Boğazı'nda 12 tane tam ne var? Eğim var. Viraj var.
Valla bu benim işim. Yani ben denizciyim.
Çıkarılacak hafriyatın nereye döküleceğine dair.
Yani şu güzelim denizin, şu gördüğünüz o dalgaların attığı şu muazzam denizin.
Ya sen otur işine bak.
Önüne şöyle şöyle yaklaşık 2 kilometre toprak doldurup bütün bu doğallığı, bütün bu ekosistemi perişan edip kanaldan çıkan toprakların, atıkların yığınla doldurulacağı alan olarak tasarlanmış.
Bir de kalkmış bu perişan haliyle Cumhurbaşkanlığı adaylığı peşinde koşmaya başlamış.
Ya kanal ya İstanbul deyince.
Burayı canlı bir alan haline getireceğiz. Yarışmalarımız olacak, buluşmalarımız olacak, eğlencelerimiz olacak.
Bunun nefesi 2028'e kadar yetecek mi?
İşte o yüzden bir terör örgütü uydurulacak.
Ama benim böyle bir derdim var.
Kayyum atayıp bir başkasını oraya oturtmaya çalışıyor. Bir kumpas davası uydurulacak.
Yani burada halkımızı yalnız bırakmayacağım. Ben de geleceğim.
Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındığı.
Üzülerek söylüyorum, milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl yüzlerce polis yığmıştır.
Kayyım ısınma hareketlerini yaparken İstanbullular Saraçhane'de 1 milyon kişi dikilmişler.
Peki burası neresi?
Kürsüden inmiş.
Burası Yalıköy, Karaburun arası.
وهو من الإتابات الثلاثة من الأراضي داخل تنظيم قناة اسطنبول الجديدة.
Biz tam yeni İstanbul Havalimanı'nın önündeki Karadeniz kıyısındayız şu anda.
Kanalı daha yapamıyorlar. Ona İstanbul'un muhafızı Ekrem İmamoğlu engel oluyor.
Bakalım Cumhurbaşkanlığı hevesi yolunda daha kaç CHP'li siyaset girdabında telef olup gidecek?
O kişiye ve onun bütün bu süreci aparat gibi kullanan aklıyla mücadeleye devam edeceğim.